Merhaba, bir darbe sabahı hoş geldiniz. Sabaha diyorum, ben programı sabah yapıyorum. İşlenmesi, düzeltilmesi akşamüstünü alıyor. Evet, ilk defa bir darbe sırasında yurt dışında bulunuyorum. Gerçekten ben gitmeden darbe yapabileceklerini aklım almıyordu. Zannetmiyordum ama Türkiye her an o kadar darbeye açık bir ülke ki yönetimi, çünkü sistemi olmayan bir ülke. Anayasa Mahkemesi zor durumda. Son dönemlerde bütün kanallara çıkanlar hangi taraftan olursa olsun şöyle bir iddiada bulunuyordu. Hukuk bir gün size de lazım olacak. Hukuk herkese lazım olacak. Ona göre davranmak, ona göre yorum yapmak, ona göre tavır almak lazım diye ciddi bir yorum vardı. Ama hiç kimsenin aklına hukuk bir gün Anayasa Mahkemesi'ne de lazım olacak demek gelmedi herhalde. Gelmez çünkü bu çok saçma bir cümle olurdu düne kadar. Dün Yargıtay'ın kararına kadar. Şimdi bu konuyu sonuna kadar işleyeceğim ama önce Meral Akşener'in dünkü cevabında beni rahatsız eden bir şey var ama Meral Akşener'in bütün kişiliğini ortaya koyan bir şey var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kongrede yaptığı, kurultayda yaptığı konuşmada beni arkamdan hançerlediniz lafına karşılık ben arkadan hançerlemem, adamı göğsünden hançerlerim, vururum dedi. 21. yüzyılında bir parti başkanı, hem de merkez sağ olmaya çalışan bir parti başkanı, ben adamın kalbinden vururum, öyle öldürürüm demesi sanırım çok kimseyi şaşırtmadı. Beklenen bir şeydi. Yani Meral Akşener'in tutumu gayet açık. Siyasete başladığı yer belki Ülkü Ocakları'dır abisiyle beraber ama Doğru Yol Partisi, sonra MHP, sonra AKP'nin kuruluşunda var. Fakat sonra tekrar MHP, sonra MHP'den ayrılmak zorunda kalması ve İYİ Parti. Yani Meral Akşener'in hayatında 3 parti var. Meral Akşener'in İçişleri Bakanlığı da Erbakan'ın Başbakanlığında Fazilet Partisi Doğru Yol koalisyonunda olmuş bir şey. Yani Meral Akşener devlet görevinde bulunduğu sırada o ekibe pek yabancı birisi değil. Erbakan'ın başbakanlığında yaptığı faili meçhul cinayetleri. Şimdi gelelim bu sivil darbe olayına. Yani dün yaşanan bir olay sivil darbedir. Herkes yeni bir şey keşfetmiş gibi sivil darbe yapıldı diye konuşuyor, yazıyor, çiziyor. Ben de şunu söylüyorum. Sivil darbe Türkiye'de 12 Eylül darbesinden sonra Turgut Özal'ın ANAP'la beraber iktidara gelmesiyle Türkiye'de başlatıldı. Amerika'nın denediği ilk sivil darbe Turgut Özal darbesidir. Diyeceksiniz ki darbeden sonra sivil bir iktidar geldi. Hayır, sivil bir iktidar gelmedi darbeden sonra. Darbenin başbakan yardımcısı ve ekonomiden sorumlu devlet bakanı Turgut Özal, sivil politikanın darbe yönetiminin başka politikacılara izin vermemesi ve başka partilerin kurulmasına izin vermemesi sonrasında Türkiye'yi yöneten bir başbakan olarak seçildi. Diyeceksiniz ki Kenan Evren Turgut Sunalp'i destekleyin diye açıklama yaptı. Evet, bunların hepsi bir oyundu. Kenan Evren de Türkiye'nin oligarşisi de, Türkiye'nin TÜSİAD'ı da, işte TİSK'i de hepsi biliyordu ki Turgut Sunalp seçilemeyecek. Ama iyice tek başına iktidara gelmesi için, koalisyonu önlemek için Kenan Evren o çıkışı yaptı ki aman ha, askerin partisine oy vermeyelim diye Turgut Özal'a oy verilsin diye bu bir oyundu. Ve ilk sivil darbe o şekilde başladı. Neyin önü açıldı? Hatırlayın, Turgut Özal'a ne diyordu? Takınyalılar deniyordu. Bir tarikat deniliyordu. Turgut Özal annesinin vefatından sonra annesinin bir cami bahçesine gömülmesi için yasa çıkarttı. Bu bir tarikat emriydi. İzmir Belediye Başkanı Burhan Özfatura'yı hatırlayın. Bir tarikat elemanıydı. Aynı dönemde İzmir Fuarcılığı Müdürü aynı tarikatın önemli adamlarından biriydi. Şimdi adını hatırlamıyorum. Çok dalaştım kendisiyle İzmir Fuarı'nda. Sivil darbe 12, yani 12 Eylül yasası değişmedi, anayasası değişmedi diyoruz ya. Çünkü o sivil darbenin getirdiği sistem, o anayasayı değiştirmemek, işte %10 barajı da anayasa dışında da olsa seçim yasası, bunların hiçbir tanesi değişmedi. Arada bazı maddeleri kendi istedikleri şekilde değiştirdiler ama 12 Eylül anayasası değişmedi. Şimdi MHP AKP'yi mi bölüyor? MHP her zamanki gibi yaptığı koalisyondan ayrılırken bir ses çıkartmak mı istiyor? Ben seni böyle parçalarım mı demek istiyor? Çünkü AKP'de ciddi bir çatlak var. AKP'nin milletvekilleri ekibi, eski kurucular başta olmak üzere Hüseyin Çelik falan filan ciddi demokratik açıklamalar yaparken Yargıtay'ın 3. dairesinin, ceza dairesinin aldığı kararı antidemokratik bulurken, külliyeye yakın yerden Yargıtay'ı desteklerken cevaplar gelirken, destekleyen cevaplar gelirken iki yerden ses çıkmıyor. Bir, bu kadar önemli bir karar alınıp tartışıldığında Erdoğan'dan ses çıkmıyor. Ben programı bitirdiğimde, yayınlandığında konuşur mu bilmiyorum. Dünkü programda bir bölüm var. İzleyin. Ya da yani ben hatırlatayım. Ömer Çelik dünkü grup toplantısından sonra basın toplantısına acil ara vermem lazım deyip toplantıyı terk ediyor ve niye terk ettiğini anlayamadığımı açıklıyorum orada. Ama önemli bir şey olduğunu söyledim. Orada Anayasa Mahkemesi'nin aldığı sansür yasasına karşı tavırdan dolayı mı ara verdi yoksa başka bir şey mi oldu diye bir serzenişte bulunuyorum orada. Huyum değil. Huyum olsa yayınlanana kadar bu Yargıtay kararı çıkmıştı. Programı değiştirebilirdim. Ama hayır. Ben ilk yaptığım programa sadık kalıp onu yayınladım. Ama yayınladığım sırada Yargıtay kararı çıkmıştı. Bana eleştiri gelmiş. Bunları konuşuyorsun da işte seçimdi, yok CHP seçimiydi falan filan. Yargıtay'ın aldığı kararı niye konuşmuyorsun? Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Ben programı öğlen falan yapıyorum. Ondan sonra akşamüstü işten gelen oğlum onu eviriyor, çeviriyor, edit ediyor. Ondan sonra yayınlıyor. O arada olan bir şeylerden dolayı ben program değiştirebilir miyim? Değiştiririm ama bu yani en azından kendime saygısızlık olur diye düşünüyorum. Sanki bir şeyi anında yayınlamış, bak o nasıl takip ediyor denir ama ben o programı yaptığımda o olay daha yoktu. Ama uyarıyorum. Ömer Çelik'in o basın toplantısında niye ara verdiğini araştırın. Bu çok önemli bir şey olacak gibi bir imada bulundum ben orada. Ha, şimdi ne olacak? Birkaç olay olabilir. Bir, bu önemli. Ali Yerlikaya'nın elinde bir MHP'yi ilgilendiren, ülkücüleri ilgilendiren bir dosya daha olabilir. MHP bunu önlemeye çalışıyor olabilir. Ali Yerlikaya bunu durdurur mu? Hayır, durdurmaz. Durduracak gibi gözükmüyor. Bu olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Bu bir duyum. Ayrıca olma ihtimali de çok yüksek bir şey. Yani MHP'nin birdenbire AKP dahil olarak herkesi zor durumda bırakması durup dururken olan bir şey değil. Ha, Cumhurbaşkanı susuyor derken AKP Genel Merkezi'nden bir ses çıkmıyor. Bu AKP hadi başkanı Cumhurbaşkanı olduğu için biraz ilk defa bir siyasi davranıp sustu bu konuda. Çankaya Cumhurbaşkanı gibi davrandı diyelim. Son sözü söyleyecek. Ama parti başkanı parti başkanı olarak açıklama yapmıyor. Parti başkan yardımcıları da açıklama yapmıyor. Parti sözcüsü de açıklama yapmıyor. Ömer Çelik büyük bir olasılıkla bu karardan dolayı ara verdi basın toplantısına ama Şimdi bunun üzerine bir açıklama yapmıyor. Dediğim gibi ben şu anda televizyon kapalı, belki açıklama yapıyorlardır. Ama MHP kendi yerini, bakın bir şeyi unutmayın. Demin Meral Akşener'i anlatırken bunu çok iyi söylediğime inanıyorum. Meral Akşener'in İçişleri Bakanlığı Erbakan'la beraber, yani bu ekibin hem kurucularıyla beraber. Yani Meral Akşener İçişleri Bakanı iken Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı büyük bir olasılıkla. Ya da hemen sonrasında. Yani bunların iktidarının İçişleri Bakanı Meral Akşener. Bunlar ne demek istiyorum? MHP, AKP'nin, Erdoğan'ın artık Meral Akşener'le yavaş yavaş yaklaştığını, aralarında bir takım konuşmalar olduğunu sezmiş olabilir. Bu konuşma var mı bilmiyorum. Bu sadece bir tahmin yürütüyorum. Çünkü Millet İttifakı'na birden bu kadar set çekmek, bir Kılıçdaroğlu yüzünden bir ittifak bu kadar kolay bozulamaz. İttifakı savunuyor muyum? Hayır, savunmuyorum. Ama siyaset yapıyorsak, siyaset konuşuyorsak onların mantığından bir Kılıçdaroğlu yüzünden bu kadar kolay bozulamaz. Kılıçdaroğlu gitti, Özgür Özel geldi. Ekrem İmamoğlu'nun ekibi parti meclisinde hakim. Bir değişim var mı? Hayır, yok. Sanki gene biz kendi adaylarımızı çıkartacağız havasında gidiyor İYİ Parti. Şimdi İYİ Parti MHP'nin yerini alıp MHP AKP tarafından dışlanacak mı? Oraya doğru gidiyor ülke. Bunun için darbeye gerek var mıydı? Darbeyi yapan AKP değil ki, gitmemek adına MHP yapıyor darbeyi. Çok bariz, her şey çok bariz. Yani Yargıtay'ın aldığı bir kararı mahkemeye gönderir. Mahkeme Yargıtay'ın kararının aksine tekrar eski kararını alabilir. Danıştay'ın kararını yapabilir. Anayasa Mahkemesi'nin aldığı bir kararı sorgulayamaz. Hükümet bile Anayasa Mahkemesi'nin bozduğu bir kanunu, kanun hükmünde kararını falan neyse işte hangisini bozuyorsa CHP'nin Anayasa Mahkemesi'ne götürdüğü ve Anayasa Mahkemesi'nin CHP'ye hak verdiği durumda hükümet bile Anayasa Mahkemesi'nin bozduğu kararı motomot aynı şekilde geri gönderemez. Ama sözcük değişikliği, ama bir satırında değişiklik mutlaka yapıp ben bu kararımda ısrar ediyorum diye tekrar o yasayı çıkartabilir.
Onun dışında Anayasa Mahkemesi'nin aldığı karar, ya partiyi kapatma yetkisi olan bir kuruma, bir daha söylüyorum, bunları doğru ya da yanlış olarak tartışmıyorum. Doğruluğu yanlışlığı ayrı bir tartışma. O bu programın maddesi değil. Ama Yargıtay'ın parti kapatmak için dava açma yetkisi var. Kapatma yetkisi yok. O zaman öyle bir şey olmalı ki mesela Anayasa Mahkemesi AKP'nin kapatılmasına karşı çıktı. Davayı açan kim? Yargıtay. O zaman Yargıtay sen yanlış karar aldın ben kapatıyorum diyebilmeli. Onların mantığına göre. Hayır. Bugüne kadar alınmış hiçbir karara kimse yanlış eleştirebilirsin. Karşı çıkıyorum diyebilirsin. Şöyle bir şey olabilir mi? Ben bu anayasaya karşıyım. Ben 82 anayasasına karşıyım. Bunu da bütün yazılarımda, konuşmalarımda belirtiyorum. Ama karşı olduğum için bu anayasanın yasalarına göre ne yargılanmamı engelleyebilirim, ne aldığı kararlara uymuyorum diyebilirim. Yani bu ülkenin çıkarttığı bir takım yasalar var. Yani sadece anayasa değil, yani işte askerlik yasası. Ben askerliği istemiyorum. Hayatımda hiçbir zaman da istemedim. Askerliğin tümden var olmasına karşıyım. Ben askerliğe karşıyım diye askere gitmeme hakkım var mı? Yok. En fazla kaçak duruma düşerim uzun yıllar. Düştüm de çok rahatsız edici bir durum. Her an Türkiye'de sık sık olan her aramada bir tedirginlikten, ay yakalandık gene tedirginliğine. Yıllarca yaşadım bunu askere gidene kadar. Ve babam bu askerliğinden olan tedirginliğimi anladı. Eve de ara sıra polis geliyor. Gerçi babamla beraber oturmuyoruz. Babam o zaman vakıfta ama her şeyi konuşuyoruz sonuçta. Yani her şeyi konuşuyoruz, rahatsız ediyoruz. Karakol da idare ediyor ama yapacak bir şey yok. Sonunda dedi ki sana 15 gün dedi her şeyini hallet. Yayın evi dahil, o zaman yayın evini yeni kurmuşum. Yani 4-5 kitap ya çıkmış ya çıkmamış düşün yayın evi. Askere gittin gittin gitmedin ben seni ihbar edeceğim dedi Çatalca Askerlik Şubesi'ne. Sen vakfa geldiğin bir gün gelip seni buradan alacaklar dedi. Çünkü o sıkıntıyı yaşıyorum, biliyor, görüyor. Neyse yani söylemek istediğim şu. Ben o yasaya karşıyım diye, o yasa, o mahkemenin aldığı karara karşıyım diye onu yok sayma hakkım yok. Yani bir devrimci olarak da yok. O yasanın değiştirilmesi için mücadele ederim. Sonuna kadar ederim. Anayasa Mahkemesi'nin aldığı karara... Şimdi dün tweet attım ama çok komik bir şey oldu. Tweetimde şunu yazdım. Anayasa Mahkemesi şimdi AİHM'e gider mi? Gitmek zorunda, biliyor musunuz? Eğer bu dedikleri olursa gitmek zorunda. Neden gitmek zorunda? Kararı alan çoğunluk. Karar o şekilde çıktığına göre bir çoğunluk. 9 kişi. Karara hayır diyen 6 kişi. Kimin yargılanması gerekiyor? Bu kararı yanlış diyen Yargıtay'a göre kararı alan 9 kişinin yargılanması gerekiyor.
Bunu diyelim ki oldu bir saçmalığa bir saçmalık daha ekledik. Anayasa Mahkemesi o kişileri yargılayacak. Çünkü Anayasa Mahkemesi üyelerini bir tek Anayasa Mahkemesi yargılayabiliyor. 6 kişi 9 kişi yargılayacak. Azınlık çoğunluğu yargılayabilir mi sayı olarak mahkemede? Yani şöyle, ağır cezada kaç hakim var? 3 hakim var değişmediyse. Başkan da dahil olsa bir kişinin hayır demesi, iki kişinin evet demesi lehte ya da aleyhte önemli değil, değiştirmiyor. Bir üst mahkeme o davada hayır oyu veren insanın yargılanmasını aynı mahkemeden isteyebilir mi? Bir kişi iki kişiyi yargılayabilir mi? Aynı mahkemenin üyesinin, çünkü çoğunlukla alınacak bir karar. Anayasa Mahkemesi'nin yargılanmasındaki karar çoğunlukla, hem de öyle atıyorum 8'e 7 kararla olmuyor. 9'a 6 ezici bir çoğunluk. Hatta bazı 10'a 5, pardon 10'a 5 kararla. 3'te 1, 3'te 2 sistemi. O zaman 5 kişi diyelim ki Anayasa Mahkemesi üyelerinin yanlış karar verdiğine karar verdi. Ama azınlık, sayı yetmiyor. Bunları niye anlatıyorum? İşte her mahalleye üniversite açarsan, her mahalleden hukuk mezunu, doktordu, mühendisti falan getirirsen, o üniversitelere bu işini bilen hocalar atayamazsın çünkü o kadar hocan yok. Dünyada yok bu. Almanya, Fransa aptal mı bu kadar çok üniversite açmıyor? Teknik okullar diye bir şeyi bu kadar geliştirmiş. Aptal mı ortaokuldan sonra oğlum sen galiba liseyi yapamayacaksın. Bak seni motor sanata götürelim, şuraya götürelim diye yönlendiriyor. Durup dururken mi yapıyor bunu? Yapmadığın zaman işte Merkel'in karşısına geçip ha ha bizde bu kadar üniversite öğrencisi var deyince Merkel'le dalga geçtiğini zannediyorsun ama Merkel bıyık altından gülerek senden dalga geçiyor. Görürsün ne diyor. Onların hepsi mezun olmaya başladığında. İşsiz avukat, işsiz hukuk mezunu, işsiz mühendis, işsiz elektronik mühendisi, işsiz doktor. Hadi doktorun işsiz kalma şansı biraz az ama onlar kapına geldiğinde görürsün diye gülüyor. İşte bütün bunlar bu yanlış sistemin olayları. Şimdi MHP gidecek mi? Yerine Meral Akşener gelecek mi? Bütün hazırlıklar onun üzerine doğru gidiyor. Her şeyden sorumlu bir cumhurbaşkanı 24 saat oldu herhalde, hala bir açıklama yapmadı. O Netanyahu'yla meşgul şu an. CNN Netanyahu'yla meşgul. Bu konu hiç konuşulmadı. Habertürk Netanyahu'yla meşgul. Emekli generallerimiz, emekli elçilerimiz, emekli araştırmacılarımız ve gazeteciler de utanmıyorlar hiç. Köşelerinde de yok. Abdülkadir Selvi. Tam senlik dedikoduluk bir olay. Niye yazmıyorsun? Ahmet Hakan. Bahçeli'nin evine dön dediği olay gerçekleşiyor. Neden diyeceksiniz? Bir daha söylüyorum, Meral Akşener İçişleri Bakanlığı'nı Erbakan'ın başkanlığında yaptı.
İster misiniz şimdi belediye seçimlerinde Ali Yerlikaya İstanbul Belediye Başkanı olsun, Meral Akşener İçişleri Bakanı? Demedi demeyin. Demedi demeyin. Evet, AKP MHP tarafından bölünmeye, yani o en tepe tarafından bölünmeye çalışılıyor. MHP ortalığı tarumar ederek koalisyondan ayrılmaya doğru gidiyor ama MHP büyük bir olasılıkla bu seçim sonrası hadi arkadaşlar bir erken seçim yapalım diyebilir ona göre. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.